Bana sorsanız Oda'nın en büyük hobisi nedir diye derim ki yazmış olduğu ve güzel satmış olduğu karakterlerini rezil etmek derim. Ve bu videoda 7 tane rezil edilen One Piece karakterlerden bahsedeceğim. Şimdiden iyi seyirler. Ve ilk isim olarak Big Mom derim. Çünkü Big Mom daha hani görünümünü görmeden inanılmaz korku verici bir yaratık olarak bize satılmıştı. Ve harbiden yani betimleme olarak görmediğimiz için telefonda da o konuşması, o yüzü korkutucu gelmişti. Ve hani artık görünümünü gördükten sonra harbiden bir running gag haline geldi. Evet, başlangıçta şey oldu, böyle bir BG ona sadece dokunabilmek için bütün bir sürü büyük bir operasyon yapmasına rağmen abi ondan sonra yapmış olduğu, yaşamış olduğu şeylerin daha artık sonu gelmedi. Özellikle Wano Kuni'de, çünkü daha Wano Kuni'ye girmeye çalışırken King onu daha hani denizlerin diplerine soktu ve daha hani hatırlamıyorken doğru düzgün, hafızası çok iyi değilken Queen de üzerine düşerek bir kere zaten bayıldı. Abi sen imparatorsun yani. King'den Queen zaten böyle başladıysa kötü ve ardından da resmen Franky onun üzerine sürdü yani. Ben bunu gördükten sonra wow dedim. Tamam, Big Mom <laughs> benim için ölmese de ölmüştür yani. Yenilirken bile öyle bir yenildi ki sesi çıkmadı yani. Law'un yapmış olduğu o güç sonucunda. Hani sanki o da bize dedi ki artık sus yaşlı kadın ya, böyle sessizce öl, kulaklarımızı böyle kırma falan tarzından diyormuş gibi. Ondan dolayı kesinlikle hani Big Mom en çok rezil edilen karakterlerden bir tanesi. İkinci karakter olarak da aslında çok korkutucu gelen, büyük gelen, aynı zamanda elegan, sapıkça gelen Doflamingo'dur. Çünkü Doflamingo hani her zaman o gülüşün ardından hep böyle korku verici bir atmosferi yaşatmıştır bize. Ama bir olay sonucunda, hem ilk hem son olayın sonucunda daha doğrusu inanılmaz bir rezillik gördü. Çünkü Kuzan yani aslında daha çok Smoker'ı öldürmek için niyetlenmişken Kuzan onu ikaz ediyor. O sırada Doflamingo onu dinlememe kararını alıyor ve o saniye içerisinde donup kalıyor. Kuzan'a karşı korkmuştur çünkü Aokiji çok daha farklı, ona nazaran yani çok daha farklı bir güç seviyesinde olduğunu orada gördük ve benim için Doflamingo orada bitmiştir yani. Üçüncü ekstravagan ve egoist olan Bellamy'dir tabii ki de. Çünkü Bellamy aslında hani karakter olarak tanıtmak gerekirse sürekli Doflamingo'nun nakamasını olmak için çabalamıştır. Ve hani ekstravagan olduğu için daha çok aslında Bellamy başkalarının hayallerini ezmeyi seviyor. Ve dolayısıyla hani hayallerine inanan bir insan olunca da ona gıcık olup ona bir şekilde dolaylı ya da doğrudan da olsa zarar vermeyi seviyor. Ki bunu İlk Luffy hani yukarıya doğru gitmek isterken, daha doğrusu işte o uçan adalara gitmek isterken o da hayallerin peşine koşması Luffy'nin onu gıcık edip Mont Blanc'a sataşması sonucu tabii ki Luffy orada dedi ki hani bana bir şey yapamıyorsun madem ama sevdiklerime bir şey yapamazsın, tek yumrukta indirdi. Ve olay aslında Dressrosa'da oluyor. Çünkü Dressrosa'da yani 2 yıl sonra yani antrenman yapmış bir Bellamy var 2 sene boyunca ve o da o kadar sevmiyor ki Bellamy'yi ya da o kadar rezil etmek istiyor ki orada hani Luffy bu sefer istemeyerek de olsa bildiğin o yumruğu aynısını copy paste yaptı. Yani sanki var ya 2 sene bu antrenman da yapsa hiçbir şeye yaramadı. Gene Bellamy bu sefer Luffy yani sevmeyerek de olsa aynı şekilde yumruğunu indirdi. Yani bu rezillik değil de nedir? Size soruyorum. Dördüncü karakterimiz de aslında flow kokan, cool kokan ve inanılmaz da bir despotluk kokan Akainu'dur. Bazılarınızı sinir etmiş olabilirim. Çünkü Akainu aslında bize tanıtılırken hani şey işte amiralın başındaki karakter olarak yani 3 amiralın içerisinde baş olan gibi görüyorduk. Çünkü zaten yaş olarak da daha büyük gözüküyordu betimsel olarak. Lakin Akainu'nun daha çok hani despotluğuna bakarken hani ya tamam bayağı birçok şeyler yapabilir tarzına bir şey alıyorsun, bir vibe alıyorsun. Ve özellikle Marineford Savaşı'nda sürekli uzaktan da olsa Beyaz Sakal'a karşı yani Newgate'e karşı böyle bir atışmaları falan vardı. Sen diyorsun ki acaba bunlar harbiden kapışırlar mı? Ama kapışmadılar. Tek yönlü bir kavga haline geldi ve Akainu zor kurtuldu Beyaz Sakal'ın elinden. Çünkü Beyaz Sakal'ı hatırlatmak gerekirse o sırada hastadır. Doğru düzgün hakisini kullanmıyor ve birçok şey yani birçok darbe, birçok kılıç zaten yemiştir. Ve buna rağmen Akainu onu yani Newgate onu yenmedi. Onu resmen kırdı yani ve orada hani Akainu'nun biraz şey yani benim gözümde yani amiralin seviyesi imparatorlara karşı çok daha aşağıda olduğunu görmüş oldum Akainu vasıtasıyla. Ve bu amiraller de hiçbir şey de yapamaz imparatorlara karşı diye kendime söylemiştim. Ve bu cümleyi dedikten sonra geçiş olarak rezil edilen diğer bir amiral de bana göre Kizaru'dur. Çünkü Kizaru aslında Egghead'den önce ve sonrası diye ayırabiliriz. Çünkü Egghead'den önce hani Kizaru'ya hepimiz bir saygımız vardı. Çünkü bilirsiniz yani Süpernovaları birkaç dakikada yendi. Zaten Rayleigh gibi karaktere karşı bir baş gösterdi. Ama Egghead olayında yine demiş olduğum gibi bir amirale karşı, pardon bir amiralin imparatora karşı çok daha farklı bir seviyede olduğunu tekrar ispatlamış oldu. Çünkü Luffy Gear 5 olmadan Biraz daha eşit gitse de Gear 5'da resmen Kizaru'yu madara etmiştir. Çünkü onu tutması ve bir Stargun vuruşundan sonra resmen Pizzaru, yani Pizzaru'ya dönüştürdü Kizaru'yu. Çünkü pizza niyetinde çevirdi. Ve öyle de olunca zaten aslında Kizaru'nun çok daha aslında Luffy'ye ve bir imparatora karşı çok aşağıda olduğunu göstermiş oldu. Ha bazıları diyor ki acaba Kizaru'nun yemiş olduğu meyvenin uyanışına denk gelsek farklı bir şey olabilir mi? Ki zaten biraz daha gri modunda şu an. Çünkü ne beyaz ne siyah, tam arada kalıyor Kizaru. Moral olarak çok darbe yedi. Ama demiş olduğum gibi yani rezil edilmedi diye diyemezsin bu sahneleri gördükten sonra. Ve 6. rezil edilen karakter de yani diyecek bir şey yok. Bütün amiraller geçecek. Aramaki'dir. Diğer rezil edilen karakter diyecek bir şey yok. Bütün amiraller geçecek. O da Aramaki'dir. Çünkü Aramaki ilk tanıtıldığında hani merak etmeyin brolar, ben Wano Kuni'ye gideceğim. Her şeyi halledeceğim. İmparatorun da kafasını alıp geliyorum dese de hani dedik ki o hani bayağı o da ekstravagan, kendisine güvenen, çok konuşan bir karakter. Ve Aramaki yani daha Luffy'nin yüzünü göremeden 8 yaşında bir çocuğa karşı yenildi. Tamam, içinde hani Kaido'nun oğlu da, yani Kaido'nun kızı da var. Ama sonunda Momonosuke şey demiştir. Kaido'nun kızının ismini unuttum. Neyse ona demiştir sen karışma. Ben halledeceğim. Wano'luyum. Wano'lu olarak ben savunacağım ülkemi ve Aramaki'yi yani mahvetmese de bayağı hani orada da bir de Luffy üstelik bakıyor yani. Luffy bakıyor. Aramaki yüzünü görmeden tıpış tıpış dönmüştür. Bir de üstelik de hani daha 30 kilometre öteden de Shanks sana bir tane Auşokunu Haki Wi-Fi'si de çakıyor. Ondan dolayı hani direktmen de geri dönüyor. Yani Aramaki geldi gibi gitti diyebiliriz yani. Yedinci de aslında en çok rezil edilen, yani çok mağlubiyet yaşayan da Eustass Kid'tir. Çünkü Eustass Kid aslında yeni dünyaya geldikten sonra hep üst üste mağlubiyet yaşadı. Birincisi dedi ki abi ben Big Mom'u alırım. Big Mom'u daha hani daha giremeden, daha onu Big Mom'u göremeden yenildi. İkinciye dedi ki ben Shanks'ı alırım. Bu sefer Ben Beckman kolunu kopardı. Üçüncüsünde de operasyon yaparken Apo'yla Kaido onların üzerlerine düştü. Sonra Kaido onları iyice dövüp bir de üstelik hapishane yaşattı onlara. Ondan dolayı Eustass Kid aslında Shanks'a benzerliğinden dolayı birkaç böyle teori videolarım vardır kanalda. Hani davet ederim, izleyebilirsiniz. Birkaç teorileri de doyursa da aslında hani en çok rezil edilmiştir. Çünkü en son yaşadığı rezillik de yani mağlubiyet daha doğrusu Elbaf'ta olmuştur yine Shanks'a karşı. Diyor ki sen anlamadın, Ben Beckman adamıma karşı yenildin, kolun koptu. Tamam madem <laughs> bu sefer senin Road Poneglyph nakamalarını ve gemini mahvediyorum. Nitekim öyle oldu. Shanks ondan dolayı yani nasıl gider, nasıl evrilir, zaten korsanlık kariyeri bittiğini zaten ispatı gibi oldu. Çünkü Sonuçta onun gemisini, yani bir korsanın sembolü olan gemisini kırmıştır, mahvetmiştir. Muhtemelen başkasının adı altına devam edecek. Ama Eustass Kid ne kadar bazılarınız inansa da ki benim bir teori videolarımda biraz inandım. En çok rezil edilen karakter diyebiliriz yani. Ve bütün bu karakterleri aslında sıralarken hepsinin bir ortak özelliği var. One Piece'te de hani Oda'nın da bize bunu yansıtması güzel bir şey. Bu bütün karakterler çok konuşuyor abi. Yani tamam Kizaru hariç ama bütün bu karakterler çok konuştuğu için, hani yapamayacaklarını da söylediği için bir yandan da Oda sanki bize dolaylı olarak ders veriyor. Çünkü Luffy tam tersine konuşmuyor. Sadece hareketleri onun yerine konuşuyor. Ve ondan dolayı bu bize enerji olsun hepimize. Biz enerjimize, isteklerimize, çalışmalarımıza, dinlenmemize ve sporumuza basalım abi bir Luffy gibi. Diyeceklerim bu kadardı. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Bir sonraki videoda görüşürüz. Dragon Ball ile kalın. Esenle kalın. Ciao.